The video starts, I just want to say, if you want to join our Discord.
Evet bakalım. Bugünkü salaklarda kimler varmış? Bu ne bu? Tesla mı bu ne?
Ne oldu?
Oha!
Ne oldu?
Herif kaç, bir dakika, kilometre mi? Mil mi o? Kilometre galiba. Tümseye denk geldi herif. Top speed derken. Ama uçtu yani böyle. Arabanın burnu yere çarptı resmen. Sonra da dağıldı zaten araba. Yalnız patlamadı, dikkat edin. Helikopter mi geldi?
Mal.
Mal ya.
<laughs> Dümdüz mal abi.
<laughs>
Videonun sebebi amına koyayım.
Yani safkan mal abi herif. Oha, dağılmış araba. Toplanmaz o. Bu da ayağı gazda mı kaldı? Ne oldu?
I can't make this shit up. I be lying. I be lying if
Eşya taşıyor abi, kapı açık.
I didn't record this shit. I can't make this shit up. Worth getting. If he go across this fucking bridge with that TV, I'm done. I'ma get behind him. And he is hauling ass.
Mantıksız değil bu arada falan.
Ne yapacak ki?
Hauling ass.
Bir şey yapmayacak Oğlum gidecek herif bununla ilgili bir araç kiralayacak, bir şey yapacak yani amına koyayım, kapı açık. Ne demek lan televizyon taşımak?
Mug me and shit. He know I'm recording. I don't give
Pick-up kiralayacak bir tane, taşıyacak. Ki Amerika yani, orada çok ucuz o işler.
I get the comparison that you're making, and I feel like I understand what you're saying about DaBaby, but I listened to his project right after I listened to hers.
Sollanmayan yerde solladı diye mi bu? Ya da daha bir mallığı olacak.
So much better than that Meg album.
Altını mı sürttü acaba?
The best album, but it's like
Çok da umurumda değil.
Altını sürttü galiba.
Ah siktir. Ya bir şey söyleyeceğim bak. Yani şimdi sen bu yüksek ihtimal body kit değil, bu düz M3 yani hani anladığım kadarıyla. Sen bu kadar geniş bir virajda niye bu kadar geç kırıyorsun? Mala bak abi, yanladığı yere bak ya, buradan başlıyor ya.
Yanlamayı öğrenmesi lazım.
Ya bunun niye plakası yok?
Yani body kit takmıyorlar. M4 mü?
Oh my God, Harun, you're so lucky.
Oh, it wasn't me. That wasn't me. That was them.
No, I know. I'm saying Your reaction, you're so lucky that you didn't hit.
Jesus.
Something like that happened to me the other day as well.
M3 M3 oğlum ben. Chat'tekini okudum.
Aa, buraya bizim şey de yakışır. Ha? Aferin.
Ama burada biraz şey var ya. Ya sis midir artık bu, toz dumanı mıdır nedir ama.
Oha! Buzlanma olmuş.
Oy, oy, Ah siktir.
Herkes kayıyor amına koyayım.
Ay.
Oha!
Bir şey değil mi? Bariyer harbi tutuyor bu arada.
Harbiden tutuyor. Ama bariyer olmasa patates.
O bariyer tutmasa.
Evet, en soldaki ayıyı görüyoruz.
Yollar ne güzel lan, geniş geniş.
Yolu da hep geçtikten sonra
Yolda motel Margo'ya doğru gidiyor gibi sanki.
You're running late to a funeral.
O bayağı geniş.
Going to your girl's house. Maybe you don't have a girl. Maybe you got a guy. He's ready.
Aleykümselam.
He's hard. He's not gonna wait. You're gonna hit this emergency lane on the right, okay? You're allowed to use these in 48 states. A lot of people don't know that. So you do that, opportunities are endless. You're not gonna be late to anything, okay? You got this. Look, traffic jam.
Bak şimdi kaza yapacak.
Oh no, what are you gonna do? Emergency lane. Hit it on the right, okay? That noise, that's God telling you to speed up.
Bir şey başardığını sanıyor gerçekten.
Ne yapıyor ya?
Ama legalmiş herhalde. Öyle bir şey diyordu.
Ya şu tırların sollama fantezisine bayılıyorum ya. Niye abi, niye solluyorsun yani?
Önüne çıkan ölür bu arada.
Harbi bir de sabit şerit yok mu abi? Bu kural şey değil mi? Global değil mi yani? Sollanmaz burada. Bir de bak diğer şeride ayrıldı herif.
<laughs> Adam gidiyor.
Oha! Buradan dönecek mi?
Ters şerit.
Ters şeritten gidiyor herif.
Hayır, hayır. Ters şeritte kaldı işte.
abi, Bir de hani diğer herifi de çime yolladı abi adam.
Adam yaşamak istiyor, oraya gidecek abi.
Evet, durdurulamaz güç abi. Tır geliyor baksana.
Umurunda değil ya. ETS oynarken biz olacak bak.
Adam tüm şeridi solladı amına koyayım.
Tır güçten düştüğü zaman geri çıkamıyor abi. O yüzden bu arada.
Tamam da abi sollamasın ya.
İşte onu anlatamıyoruz.
Bravo kardeş.
Jesus Christ.
<laughs> Aşkım ey boş.
Idiots.
O yayın bildirimi geldi bana.
Yayın bildirimi mi geldi?
Evet.
Benim yayının bildirimi geldi.
Evet.
Yeni.
Evet.
Ne alaka ya? Allah Allah. Nereden? Discord'dan mı Twitch'ten mi?
Twitch'ten bak, chat'tekilere de gelmiş.
Discord'da da daha iyi.
Discord'da da geldi. 8:51. 3 dakika önce.
Ben size Demek ki harbiden bozuk bu bildirim sistemi. Millet boşa söylemiyor.
Abi dün de oldu aynısı bana. Bir saat sonra, 1,5 saat sonra falan düştü.
Dün de 6:44'te gelmiş.
Yayın bitti amına koyayım.
Gosh, that was close.
Jesus Christ.
Bu ses ne ya?
Bilmiyorum. Kamera mamera bir şey olabilir.
Here's our roller.
Bana hiç gelmiyor. Sen bildirimleri kapatmış olabilir misin?
Already past the line. Let's see how far she's gonna go out this time. Their light's still green. <laughs> I wonder if she can see me filming her. Well, I don't really care. She hasn't actually gone into the crosswalk yet. I'm kind of surprised.
Allah Allah. Ben bu bildirim muhabbetini bir raporlayayım Twitch'e ya. İşte bana sonra kızıyorlar. Instagram sürekli hikayede yayın şeyi paylaşıyorsun ya. Ne yapayım abi? Duymuyor ki insanlar.
Oh, there she goes, there she goes, there she goes. Oh, it's a red light.
Tamam, niye abarttın abla? Burada her gün yaşanıyor bu ya.
Ha, ne oldu şimdi?
Ne oldu ya? Oh my god. Kırmızı ışıkta geçti. Oh fuck.
Oha.
Bad boy galiba.
Bir iki tane şey dışındaki güzeldi. Dur bakayım. Bir de şuna bakalım.